Dede oyunlarına hepinize merhaba arkadaşlar. Oyunumuzda tekrardan devam edelim arkadaşlar. Bu oyunumuzda da ne var ne yok bir bakalım ya, burası neresi şimdi, ne yaptık burada biz? Ne var burada, öğrenci miyiz şimdi, öğretmen de orada mı? Allah Allah, ne ki bu? Bu ne? Nereye geldik? Masaya çıktık, üstüne çıktık, evet. Bir de şuradan mı zıplasam ki? Yok. Bir bakayım mı? Ne var? Öğrenciler nerede? Ben niye bu kadar boyum kısa? Allah Allah, kapının kulpuna bile de diyemiyorum. Kaç yaşındayım acaba? Üç mü dört mü beş mi? Neyse, okula erken başlamışız galiba. Ee, ne yaptın? Kapı burada. Şuradan mı çıkacağız? Hop. Hey, kimse yok burada. Hey. Hey, kimse yok mu? Allah Allah, burada da kimse yok. Kapı da açılmıyor. Gitti. Aa, sabahın dokuzu mu? Hmm, bilmiyorum ki, akşam dokuz mu? Valla ben buraya nasıl geldim ya? Bu adam kim? Bu nasıl öğretmen ya? Ayaktan masaya uzatmış da yatıyor ya. O nasıl göbek ya? Aman Allah'ım. Ha. O öyle göbek mi olur ya? Ha. Ellerine ellerine bak. Şaka gibi. Ha ha ha. Uyuyor galiba. Uyandırmadan mı gitsem, ne yapsam? Anahtar cebinde mi ki bunun ya? Kimse de yok. Bakayım anahtar nereye koydu ki bu? Kapıyı da kilitlemiş gitmiş ya. Allah Allah. Şurada bir çıkayım yap. Ben çıkamadım. Tamam. Allah Allah, çıkamıyorum da. Burada mı koydu? Çekmecelerde mi koydu? Nereye koydu bu anahtarı ya? Sessiz olmam lazım. Anam. Bak sen şuna ya, cetveli metveli göbeğin deliğine bak. <laughs> Öyle göbek deliği mi olur ya? Şuna bak ya. Çok komik değil mi arkadaşlar? <laughs> Ama ha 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 ha. Ha. Allah Allah, ama şimdi anahtar nerede ya? Hoca kalksana. Alo. Bu anahtar nerede hoca? Hoca diyorum sana hoca. Allah Allah. Nereye koydu bu anahtarı ya? Dana gibi yatıyor orada ya. Allah, şurada bir soba borusu var. Lan oraya falan mı koydun acaba? Nereye koydun bu anahtarı? Nerede bu anahtar? Allah Allah. O bu masayı buraya koymuşlar. Allah Allah, bu ne? Burada bir çıkış var. Allah Allah. Dur bakayım. Hoca. Hoca da çok derin okudu. Anam nereye gidiyor bura? Burası bir koridor. Lan. Evet. Allah Allah. Lan bizim sınıfta böyle şeyler mi vardı? Bakayım. Allah Allah, aşağı düşersem bir daha çıkar mı ki? Buraya nasıl çıkacağım ki? Dur anam. Hoppa düştük la. La şimdi ne yapacağız? Allah Allah. Bu saçma sapan bir yer burası ya. Burası neresi böyle? Allah, yukarı yukarı bak. Buralar buralar neymiş? Bizim okulda böyle şeyler mi varmış ya? Allah Allah. Okulda macera dolu anlar yaşıyoruz arkadaşlar. Bu nasıl bir anı? Bu nasıl bir okul? Allah Allah, çok heyecanlıyım. Dur şuradan bir zıplayayım ya. Zıplasam mı ki lan? Lan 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 lan. Yok yok. Korktum. Şuradan ben geri çıkayım ya. Hıp. Ben çıkmıyor da lan. Boyum da yetmiyor. Ah, Allah kahretsin ya. Ne yapacağım şimdi? Uf. Mecbur geçeceğim galiba buradan ya. Buraya düştük artık ya. Hadi arkadaşlar destekleyin beni. Hadi hadi. Ah, oh. Ah, çok heyecanlandım ya. Az kalsın düşüyordum. Hadi bir daha. Oh. Anam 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 anam, çok heyecanlıyım. Çok korktum ya. Aşağısı ne var ya? Neredeyim ben ya? Aman Allah'ım, burası neresi böyle ya? Nereye düştüm ben böyle ya? Çok kötü durumdayım arkadaşlar. Bana Destek olun lütfen. Kanalıma abone olun lütfen lütfen. Lütfen arkadaşlar hadi. Hadi bismillah şuraya. Oraya pervane. Oo, değişik bir buralar. Ne yapsam şuradan bir geri geleyim mi gelsem gelmek istem oradan da çıkamıyorum. Bu nasıl bir yere düştüm ben böyle aman Allah'ım. Bir de şuradan zıplayayım gari artık ne yapayım. Hoppa. Oo, harika harika. Buradan da geçtim ama şimdi ne yapacağım oraya nasıl geçeceğim ben ya? Dur bakayım şurayı sıfıra alayım. Şuradan derin bir nefes alayım. Ya Allah bismillah Allah. Ana düştük la. Allah Allah neyse ben çıktım nasıl çıktım ben de anlamadım. Hmm, burada mıydık? Bir daha bir iyi bir derin derin geleyim. Hadi bakalım arkadaşlar destekleyin beni lütfen lütfen. Lütfen buradan düşmeyin bir daha lütfen. Çıkarken çok zor oluyor. Buradan çıkmam lazım lütfen. Annemi özledim, babamı özledim. Burası okul ya. Beni buraya bıraktılar. Bir daha zıplıyorum. Hoppa. Ne güzel çıktım ya gördünüz mü? <laughs> Çok zevkliydi. <laughs> Harikaydı. <laughs> Dur bakayım şurada sıfırlayayım. Uzaktan gelip bütün gücümle oraya zıplayacağım şimdi. Hoppa oley oley nasıl çıktım nasıl çıktım. Hı, çıktım evet şimdi ne yapacağım? Oo, çok yüksek değil mi arkadaşlar? Çok saçma bir yer burası. Ne yapacağım ben şimdi? Şurada merdiven var. Merdiven mi çıksam ki ne yapsam ya? Evet. Hı. Ne yapsak arkadaşlar? Merdivenden çıkalım mı? Yoksa geri mi dönelim? Aa, öğretmen nereye koydu ki anahtarı ya? Buradan çıkalım o zaman arkadaşlar. Hadi gelin. Hadi anam anam anam. Ay uy ay uy ay uy ay ay. Oh. Ee, şimdi ne yapacağız? Allah Allah. Bu ne ya? Labirent gibi çık çık bitmiyor. Çık çık bitmiyor. Allah Allah. Yardımcı olan da yok. Kimse yok mu burada? Şu burada aradan geçiş de yok. Ha, burada bir kırmızı lamba var. Ne yapacağız? Bu lambayı mı kıracağız? Ne yapacağız? Burada mı zıplayacağız? Ne? Ha, dokun diyor. Ee, tepemde de bir şey yok. Ya bu nasıl saçma bir yer böyle ya? Ne yapacağım ben ya şimdi? Ne yapacağım? Burası neresi? Şuradan mı çıkacağım? Nereye gidiyor da ne yapacağım? Allah aman aman Allah'ım. Şurada bir duvarlar var ama galiba buradan yeşil ışık yanacak galiba. Evet evet yeşil ışık yandı. Anam bir şey çalıştı orada. O ne? Anam buhar mı oluyor? Ne o? Pervane mi çalıştı? Bu ne acaba arkadaşlar? Dur bir bakayım bir şuradan. Bakayım. Ne o? Evet. Hmm, pervaneye benziyor. Evet. Ama oradaki pervaneler değil ya. Allah Allah. Ne yapacağım şimdi ben ya? Bakayım. Aa çok korktum ama ya. Neyse arkadaşlar şuradan bir cips getirin de yiyelim ya. Ne yapalım artık. Ha? Artık atlayacağım ya. Yok ya. Ne olursa olsun artık. Hadi bakalım. Hoppala. Harika bir zıplayıştı. Harika zıplayış. Çok güzel bir zıplayıştı. Şimdi ben buradan gelip oraya zıplayacağım. Oradan oraya mı zıplayacağım? Arkadaşlar ben öğrenciyim ya. Benim ne işim var burada ya? Ben burada öğrenciyim ya. Lütfen ya. Ne olursunuz bana yardım edin arkadaşlar ya. Ne yapacağız şimdi buradan? Ona ona po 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 po. Götüme esinti yaptı ya. <laughs> Galiba arkadaşlar şimdi şuradan da oraya zıplayacağız. Ama yere bakar mısınız? Çok yüksek. Ben bu taşan düşersem ne olur biliyor musunuz? Çok korkuyorum. Lütfen bana yardımcı olur musunuz? Ben buradan oraya nasıl zıplayacağım ya? Burada biri mi var? Hı? Kim o? Kimse yok mu? Ben buraya kaldım. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Alo. Aman Allah'ım ya Rabbim ya, nasıl atlayacağım ben oraya ya? Çok korkuyorum ya. Zıplayayım mı? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Hadi bana çok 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 dua edin lütfen. Lütfen zıplıyorum. Hoppa! Vay canına. Harikulade zıpladım ya. Şu yüksekliğe bakar mısınız? <laughs> Ya ben bu zıplama işinde varım ya. Ama oraya nasıl zıplayacağım? O biraz tehlikeli gibi. Ne yapsam ki aslında yükseklik de çok ama ya. Bu kadar yükseklik mi olur arkadaşlar, ne yapacağım ben ya? Çok korkuyorum. Oraya nasıl zıplayacağım? Ama olmaz ki böyle. Lütfen bana yardım edin. Hadi bana destekleyin beni lütfen lütfen. Ben çok korkuyorum ya. Üstüm batarsa, düşersem ne olur? Annem beni kızar. Kızar bana. Bana kızar. Lütfen bana yardım edin. Hoppa. Neyse canım adama acımadı ki. Acımadı ki. Canım acımadı ki. Düştüm, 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 düştüm. Ama bir daha güçlü, güçlüyüm. Ben çok güçlüyüm. Bak şimdi buradan nasıl zıplayacağım? Tekrar da oraya. Aa, bak. Ha? Allah, Allah Allah. Oraya mı gördüm ben? O neydi arkadaşlar ya? Allah Allah. Ben buradan nasıl zıplayacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Kanalımıza abone olun ve takip etmeyi unutmayın.
Hadi bu sefer daha deneyelim. Takip etmeyi unutmayın, tamam mı? Bir kere daha deneyeceğim. Hadi bakalım. Oo, ah ah ah. Çok canım acıdı ya. Çok canım acıdı ama bu şekilde olmaz ki. Ha, tekrardan geldim buraya. Tekrardan dolanacağım. Oraya geçeceğim. Ama ben çok hırslandım. Acayip hırslandım. Buraya geçeceğim. Artık bu yerden kurtulacağım. Annem babamın yanına gideceğim. Çok sıkıldım. Bütün gücümle var gücümden zıplayacağım. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben nasıl çıkacağım başka buradan? Lütfen beni izleyin, tamam. Ah ah canım yandı ya.
Evet arkadaşlar, bu bölümü geçmemi istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bir dahaki bölümde beni izlemeyi, takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.